Merhaba sevgili dostlar. Ben Bahşi Müzikal'den Niyazi Bahşi. 2 yıldır üzerinde çalışmış olduğumuz bu proje hakkında bilgi vereceğim. Suyun içerisindeki bulunan hidrojen gazının günlük hayatta kullanılabilirlik derecesine getirilmesi hakkında yapmış olduğumuz bu projenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoda da gördüğünüz gibi hidrojen gazının ne kadar etkili ve kalorisinin yüksek olduğunu görebiliyoruz. Şöyle elimize 2,5-3 milim kalınlığında bir demiri koyduğumuz zaman demir sacın kısa bir sürede nasıl alev küpüne döndüğünü ve kısa bir sürede delindiğini görebiliyorsunuz. Bunu da günlük hayatta evdeki kullandığımız kombilerde, mutfaktaki ocaklarda ve araçlarda %70, %80 oranında yakıt tasarrufu edebileceğimiz anlamına geliyor. Ayrıca evdeki kombilerde, yani kombilerin yakıtında kullanabiliriz. Bu da oldukça güzel bir şey. Yani sanayi ortamında kullanabileceğimiz çok yer var. Şöyle gördüğünüz gibi 12 voltluk bir adaptörle plakalar arasında suyun geçişi esnasında su içerisindeki hidrojen gazının ayrışması. Evet, şu gördüğünüz plakalar su bunun içerisinde devir daim oluyor ve buradan geçiş sağlıyor. Burada su içerisindeki hidrojen ayrıştırıldıktan sonra hortumlar vasıtasıyla su tankının içerisine geliyor. Su tankının içerisinde hidrojen ve sudan ayrıştıktan sonra hortumlardan ayrıştırıp hortumlardan çıktıktan sonra alev şeklinde hidrojen gazını açığa çıkarmış bulunmaktayız. Bu da görüyorsunuz hortumların içerisinden geçerken hidrojen gazının baloncuklar şeklinde geçip ve çıkıştaki alevin ne kadar güçlü yandığını da görebiliyoruz. Tabii bu uzun bir süre içerisinde yapmış olduğumuz testlerin sonucunda bu hale geldi. 2,5 yıllık bir emek var. Emeğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız ve emeğimizin karşılığında almış bulunmaktayız. Atölyemizde yapmış olduğumuz şimdiye kadarki testlerin sonucunda en verimli şekilde bu hale getirmiş bulunmaktayız. Bu da günlük hayatta araçlar üzerinde kullanılabilir şekilde sokmak amaçla son aşamasına getirmiş bulunmaktayız. Araçlara taktığımız zaman %70, %80 oranında yakıt tasarrufu sağlayacağı anlamına gelir. Evdeki kombilerin çalışmasında Ya da evde kullanmış olduğumuz mutfaktaki tüplerin yerinde kullanılabilecek ve oksijen kaynağı yapılan çoğu sektörde de kullanılabilir hale getirmiş bulunmaktayız. Bu projemizin sonucuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgili dostlarımıza buradan sevgiler, saygılar.